yirmi yıldır global firmalarda insan kaynaklarında çalışıyorum. Y K K Türkiye ailesine de yaklaşık bir on ay önce katıldım. Tabii hem ben şirkette yeniyim hem eğitimden beklentiler çok yüksek. Bu konuda birçok firmayla görüştük. Özellikle eğitimcilerin işte koç, e, olması, çok iyi referanslarının olması, verilecek eğitimin kalitesiyle ilgili bizi ikna etmeleri ve profesyonel yaklaşımları, e, karar vermemizde etkili oldu. Hatta eğitimimiz yarın başlıyor. Ben de aynı zamanda bir katılımcıyım.
Koçvari Liderlik eğitimi tercihinizin arkasında ne vardı?
Eğitim ihtiyaç analizlerini detaylı bir şekilde yaparken öncelikle tüm yöneticilerimizle birebir görüşmeler yaptık. Tam olarak beklenti ne, esas ihtiyaç ne? Bu görüşmeler sonunda özellikle liderlerimizin liderlik yetkinliklerini geliştirmesi gerektiği, özellikle iletişim konusunda gelişmesi gerektiğine karar verdik. Birebir sizinle çok detaylı bir içerik çalıştık. Hatta bütün program yapıldıktan sonra yani bize özel bir eğitim planlamış olduk. Benim çok verimli ve başarılı bir eğitim olacağına hiçbir endişem yok. Heyecanla yarını bekliyorum.